Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Laundromat Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili dostlarım. Şimdi bir yoğunluk oluştu. İnanılmaz paralar kazandık. Kazanmaya da devam ediyoruz. İki tane makine almıştım bir önceki bölümde. Bakalım o iki makinenin de kazancı nasıl olacak sevgili dostlar. Onları da görmüş olacağız. Şimdi hemen bu yıkama makinesi. O yüzden bunu buraya getiriyorum. Okey. Okey. Diğerini de hemen alalım dostlar. Bu da kurutma makinemiz. Kurutma makinesini de böyle bırakmış oldum. Dostlar, inanılmaz paralar kazanmaya başladık. Ee, daha doğrusu iyi paralar kazanıyoruz şu an için. Ee, bize yetecek kadar diyelim. Ama benim hedeflerim biraz daha büyük. O yüzden iki bin liralık bir kredi çektik. Bunun ödemesi iki bin iki yüz dolar. Ee, yaklaşık bir bin beş yüz dolar kadar bir borç kaldı. Onu da halledelim. Sonra yapacağımız çok şeyler olacak. Özellikle bir hedefim var dostlar. Otomatik para sayma makinesi. Onu gerçekten çok istiyorum. Onu istememin sebebi şu. Hızlı hareket et-, etmemizi sağlayacak dostlar. Daha hızlı hareket edeceğiz diye düşünüyorum. Bakalım. Kanka bizim oturma yeri ayarlamamız lazım bu arada. Onu da söyleyeyim. Çok kalabalıklaştık. Ee, insanların hepsi oturamıyor. Önlerine de bir de masa çekmek lazım arkadaşların. Kahve içen de çok var. Bak kahve makinesine de çöktük. Bunları da çök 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 çök. Kanka bak bununla yapıyorsun. Heh, aslanım benim. Tamam. Gel bakalım buraya. Paraları dolduruyoruz abi. <laughs> İyi para kazanıyoruz bu arada ha. Yani kendimizi geliştirecek kadar kazanıyoruz diyelim. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Hemen buraya bir oturma yeri. Ee, bu bölümde olursa şayet çok iyi olur. Şu para bozdurma makinesi biraz pahalı bu arada. beş yüz dolar falan da o. Onu ayarlayabilirsek çok iyi olur. Aman bire deryalar, kanlıca deryalar. Bu arada mop da varmış dostlar. Mopu da satın alacağım. Mop pahalı ya, yüz elli dolar. Temizlenmedi mi la daha? Kanka bug'a girdik galiba. Bug'a girdim galiba. Yo.
Abi temizlememe rağmen gitmiyor. Zannedersem bug'a girdi ya. Abi bug'tan çıkamıyorum şu an. Hadi. Escape de yapamıyorum. Oh. Oğlum escape de yapamadım. İnanılmaz. İnanılmaz. Şimdi gel bakalım buraya. Kanka biraz paraya ihtiyacımız var. Ee, hem bakalım makine alabiliyor muyuz? Geliştirmeleri ne yapıyoruz? K- Kredimizi biraz azaltma şansımız varsa azaltalım. Bu arada güzel abi. Şu an çok mutlu oldum. Bir beş yüze ulaştık. altı yüze gider mi? altı yüze gitmez herhalde. Ama aha vallahi altı yüz oldu. Helal. Biriksin biriksin. Daha biriksin. Dostlar şimdi bakayım burada ne var? Ee, başka makine var mı? Var. Alalım mı almayalım mı? Bence şu anlık yeter ya. Çok makinemiz oldu bu arada. Dostlar alanı büyütebiliyor muyum? Ona bir bakacağım. Güzel. İkinci yıldıza doğru gidiyoruz. Upgrade'ler buradan yapılıyor ama e, işletmeyi büyütmek gibi bir seçeneğimiz yok anladığım kadarıyla. Ben çünkü görmedim öyle bir şey. Yok dostlar, öyle bir şey. Büyük ihtimal full sürümde gelecektir diye tahmin ediyorum. Bir tane bundan aldım. Makine arızalı. Bu arada inanılmaz kirlilik arttı. Kirliliğe bir çözüm bulmamız lazım. Bir de personel ayarlayabilsek on numara olacak biliyor musunuz? Bug'a girdim büyük ihtimal şu an. Girmediysem de girdim büyük ihtimal.
Hadi kanka temizle, tamam. Oğlum ne temizlenmez şey. Hah, okey. Oğlum korkutuyor bunlar beni. Bir dakika abi. Ee, parayı nakite çevirmem lazım. Acil. İnanılmaz para kazandık bu arada. İnanılmaz. Ben bu kadar beklemiyordum. Herhalde bir sekiz yüzü buluruz diye tahmin ediyorum. Gerçi kuruş kuruş artıyor. Yok, sekiz yüzü bulmayız. yedi yüz elli falan olabilir. Yok, o kadar da olmuyor. Tamam, önemli değil. Ver baba. Makinelerde sorun patlamaya başladı dostlar. <laughs> Paraya ihtiyacımız var. Koş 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 koş. Zıpla zirek çekirge hoplayıver. Eyvallah. yedi yüz on yedi dolares. Malzeme siparişi vermemiz lazım. Acil. Kanka bunda niye ünlem var anlamış değilim. Tamam, aldım. Oo, kahve makinesi full çekiyor. Bunlara bakacağız, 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 bakacağız. Şimdi dostlar, ee, hangisiydi o? Hemen bakayım. Şu arkadaştan iki tane hemen. Sonrasında kredimize bir gelelim, krediye. Krediye de şöyle ödesem tamamdır. Oturma seçeneklerimiz var dostlar. Hemen ee, onu da şöyle yerleştireyim. Buradan da oturabilirsiniz. Ulan geçemiyorum ben. Peki. Kahve makinemizin de şeyini alalım. Tamam. Kahve makinemiz okey. Paralar okey. Abi bir tane mop alalım. Mop alalım, bir deneyelim. Oğlum biz buraya koyduk ama çok sıkıştık ha. Bunları toparlamak lazım dostlar. Bayağı sıkıştık. Şunu bir alayım, deneyeceğim abi. Mopla daha hızlı temizliyoruz diye tahmin ediyorum. Aynen öyle.
Hop güzel oldu. Hemen makinelere bir el atalım. Baştan sona. Oo, full çekiyor. Baba full çekiyor. İnanılmaz. Para sayma makinesini alacak mıyız? <laughs> Yeter mi paramız acaba? Para sayma makinesini gerçekten çok istiyorum da dur bakalım. Bu da full çekiyor. Hemen alalım. Şu animasyon olmasa aslında çok hızlı hareket ederiz dostlar da. Animasyon bizi mahvediyor ya. Tamam. Valla arada bir tuşlara bastım ama hani şey yapar mı diye. Full var mı full? Ben buradayım. Acil benim boşanmam lazım diyen makine. Bu arada bir süredir ee, tamir muhabbeti olmuyor. O güzel. O durum beni mutlu etti azıcık. Büyük ihtimal ödemelerle ilgili bir durum var ya. Kredi kartıyla ödemek isteyen çok var. Makineler var ya yedi yirmi dört çalışıyor abi. Harıl harıl. Abimdeki dövme çok güzel olmuş lan. At bakayım bunları. Kaç para topladık acaba? Çok merak ediyorum. İki tane üç tane makine. Bir, bir tanesi neredeyse dolmak üzereydi. Hatta tem- şu an temizlediğim ama yine böyle az kaldı ben doluyorum diyen bu makine var. Abi buna eleman lazım. Biz böyle sürekli şey yaparsak sıkıntı. Neyse insanlar geçiyor da ben geçemiyorum oradan.
Bunlar geçsin, önemli değil. Ben şunları bir cukkalayayım. Tamam. Burada cukkalanacak başka var mı? Olmaz mı? Sürekli doluyor abi. Sürekli doluyor. İnanılmaz yoğun geçiyor. Bu durum bizi mutlu eder mi? İnşallah mutlu eder. <laughs> Kaç para topladık acaba? Çok merak ediyorum. Bayağı makineden üç tane makine fulldü. Ağzına kadar doluydu. Para toplama şeyi. Bakalım. Arada bunlardan da topluyoruz böyle. Bu arada seksen altı dolarımız var. Gece on ikide bir fatura kesimi olacak dostlar. Bakalım kaç para kesilecek. En son yirmi beş dolar kesiliyordu. Olsa olsa otuz beş olsun. Yine yeter. otuz beş olursa tabii. Şöyle bir gideyim ben. Kanzi. Ee, aslında bunu ka- şuraya kaydar kaydırıp bunu oraya koysam fena olmaz ya. Dostlar kaç para toplamışız hemen bakalım. Daha toplamamız gereken paralar da var. Üy. otuz do- iyi, otuz gitti. Şöyle etraftan toplaya toplaya. Tahmini olarak ben altı yüz altı yüz elli falan diye düşünüyorum ama daha fazla olacak gibi. Aynen. Uy. Abo. Harbi mi la? Abi binlere ulaştık, binlere. Woohoo. Harika. Harika. Baba bir sıkıntı yoksa toplamaya devam. Binden fazla olsun. Abi çöple ilgili bir sıkıntı mı var acaba? Yo. Şu, ablacığım ben de alayım. Ben de biraz para toplayayım. Vallahi bin dolarımız var dostlar. Ee, aslında borçtan kurtulup şey yapabiliriz. Bil-, bilemedim. Borcu iyice azaltabiliriz de. Ya da komple bitirebiliriz.
Para sayma makinesini alacağım en azından. <laughs> beş yüz doları harcayacağım abi. Şimdi şöyle öğlene kadar biraz daha böyle para toplayalım. Kaç para edecek bilmiyoruz. Şu animasyon olması çok güzel olacak da. Dök babacım dök. Güzel. Bunları gibi hızlı hızlı toplasam ne güzel olur. Bakalım kaç parayı toplayacağız. Çok merak ediyorum. Bu dolu ha. Bu dolu, ağzına kadar dolu bu. Güzel. Bunu da toplayalım. Okey, topladık. Dur bakalım üstüne ne koyacağız. Oo, güzel. Üstüne kaç para daha getirebileceğiz bakalım. Şu an istesek tek hamlede banka borcundan kurtuluruz. Ya dükkanı büyütebilsek çok güzel olurdu. Artık full sürüme. O full sürüme kalacak. Güzel. Okeyiz abi. Ben hemen alayım bunu. Dükkan çok sıkıştı. İnanılmaz sıkıştı. Oğlum yerde bir kutu var lan. Ne kutusu acaba o? Dostlar şu an o bin üç yüz liramızı almaya gidiyorum. Güzel. bin dört yüz kırk dokuz. bin dört yüz elli dolarımız oldu. Diyelim. Aa, çökmüş lan bu.
Tamam. Biz bunları koyduk ama buraya hiç oturan yok ya. Makinelerde bir sakatlık var mı? Var. Olmaz mı yeğenim? O kadar çalışmaya dayanamadılar. Şimdi dostlar ne kadar ne alabileceğiz, ne yapabileceğiz onları da bakacağım. Şuradan da paraları toplayayım ki. Paraları almadan tamir yapamıyorsunuz. Buralarda sıkıntı yok. Başka sıkıntı, kutu sıkıntımız var. Malzeme bit-, bitti diyor. Şimdi dostlar bu ne? Bu para sayma, bozuk para sayma makinesi. Bu kağıt para sayma makinesi. Biz bunu alıyoruz. Ee, çünkü diğeri bize çok şey yok. Ee, sıkıntısı yok. Hallederiz onu. Şundan üç tane alayım. Sonra buraya geleyim. Kaç para borcumuz kaldı la? Deyip bir şöyle basayım abi. Tamamdır. Dostlar borçlarımız, paralarımız okey. Ee, bunu şimdiden koyabilir miyim bilmiyorum ama yok, koyamıyormuşum. Tamam, bunları buraya getirip bırakacağım dostlar. Umarım kaybolmuyordur. Borcumuzu ne kadar kaldı onu da bakayım tekrardan. Aa, beş yüz elli dokuz, beş yüz altmış dolar borcumuz kaldı dostlar. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Aman, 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 aman. Hemen tamir. Okeyiz. Nasıl hesaplayacak acaba? Kanka hesapladı mı? Harbi mi? İlginç. Hemen paraları toplayayım abi. Dostlar, e, bölümü çok uzatmak istemiyorum. Bir sonraki bölüm büyük ihtimal, e, serinin son bölümü olur. Çünkü oyunda gerçekten çok yapılacak bir şey kalmadı. Aslında yapılacak yine bir şeyler var ama dükkanı büyütebilseydik daha iyi olacaktı. O zaman daha mutlu olacaktım diyebiliriz.
Ee, nasıl yapalım bilmiyorum. Bir iki bölüm daha uzatabilirim. Ama daha fazla uzatabileceğimi zannetmiyorum. Çünkü tekrara sarıyor. Tekrara saldık, sardıkça siz de ben de çok sıkılırız. O yüzden mini seriler halinde devam etmemiz daha iyi olur. Dükkanı büyütebilseydim aklımda çok farklı bir fikir vardı. Bir de eleman çağırma olayı olsaydı o çok güzel olacaktı. İkincisi e, bu para toplama animasyonları çok fazla böyle zaman harcıyor dostlar. Ona da bir çözüm olsaydı güzel olurdu. Yani isteyen böyle bir tek tıkla, atıyorum tek E tuşuna basarak e, animasyonu görseydi, uzun basarak da parayı toplasaydık gibisinden şeyler olsaydı daha iyi olurdu. Bu makine arızalanmış bu arada. Oyunda çok fazla gider yok. Ee, aslında giderlerin biraz fazla olması için bu makinelerin tamirinde de para harcansa güzel olur. Şu an sadece otuz otuz beş dolar elektrik parası ödüyoruz. Başka hiçbir şey ödemiyoruz dostlar. Bu ne kadar dolu acaba? Alayım abi. Bunları da alayım. Bölümleri de aslında bakmayın çok uzun tutmak istemiyorum ama bazen uzun olabiliyor. Şunu, şunu alabilirsem çok güzel olacaktı. Bunları alamıyorum ya. Niye? Evet. Kankam sana hemen elli dolar harcayayım ben ya. Ne demek? Basıyorum da işlemiyor. Buna buna karton getirmeyeceğim herhalde değil mi ya? Getirecek miydim biz buna? Bunu hatırlamıyorum. Bir deneyeyim bakayım. Aa yok la, oyun bozuldu. Harbiden diyorum bak. Bunu buraya bırak. Dostlar herhangi bir etkileşime geçilmiyor. Makine arızalı. Ama kutu da getirmeme rağmen bir şey yapmıyor. Okey. Çok zorlamayacağım. İlginç. Arızalanmış olabilir. Sata, satarız. Çok arızalıysa yenisinden alırız. Yok abi düzelmiyor. Bir daha deneyeyim. Bunları alıyorum da bununla hiç etkileşime geçemiyorum. Okey. Sattım abi.
Burası full çekiyor. Bunu alayım. Bakalım kaç paramız oldu. Bir de bozuk para otomatik hesapladı mı? Galiba otomatik hesapladılar ya. Hemen alıyor yani. Baksana direkt. Oho, beş yüzü koydu abi. Tamam. Okey babuş. Bunu alıyorum. Gidiyorum. Buraya daha çok para bozdurma makinesi koymak lazım. Dostlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde, bir sonraki bölüm son bölüm mü olur bilmiyorum ama en azından bir iki bölüm daha oynarız diye tahmin ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.